Olay şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi biz tabi haberini aldık. 3 yabancı banka Türk lirasıyla ilgili bir operasyon başlatacak. Bak. Liramızı göçertmeye çalışıyorlar. Ses etmedik. Gece operasyon başladı. Tabi dolar fırladı. O görmüşsünüzdür. 7.24'lere falan çıktı ya o olay işte. Hiç ses etmedik falan. Sonra ben hemen dedim ki reis arayıp durum bilgilendirelim. Aradık falan, dedi ki olağanüstü toplanın. Hemen biz kurmayları aldık, ekonomistleri aldık, bakanlar falan hemen toplantı odamıza geçtik. İki tane masa kurduk. Olay ciddi çünkü. Çok ciddi bir olay var karşımızda. Hemen iki masa kurduk. Okey takımlarını çıkarttık. Taşları dağıtmaya baş... He? Yok, biz karar veremeyiz ki zaten. Bizim ne? Biz hani reis karar verirken vakit geçsin diye orada oturduk, okey oynuyoruz. Hatta inanın bak şuradan çıkmak nasip olmasın. Sarı altı bekliyorum. Telefon çaldı. Reis aradı. Dedi ki okey'e dönüyorum yani. Sarı altı çıksa okey koyacağım ıstakayı kafalarına. Dedi ki operasyon başlatın siz de. Hemen 3 bankanın işlemlerini durdurduk hacı. <laughs> Tamam mı? Durdurduk yani. Biz bekliyoruz tabii. Tabii olay büyük yankı uyandırdı falan. Ertesi gün telefon çaldı, açmıyorum. Yabancı banka görüyorum orada zaten, yabancı banka diye yazıyor telefonda. Açmıyorum. Bir iki falan en son dayanamadım açtım. Dedim ne istiyorsunuz, buyur. Abi biz ettik sen etme, ne olur bir hata ettik. Vallahi hatamızı anladık. Ne olur biz bir daha tövbe yapmayacağız falan. Yalvarıyor yakarıyor falan. Aradım, reis dedik affedin gitsin dedi. <laughs> Ondan sonra neyse biz onları affettik. Şimdi tekrar farkındaysanız yasak kalktı. İşlemlere başladılar. Sonra bir baklava falan getirdiler. Olayı tatlıya bağladık. Olay bu yani sonuçta.